Yapanlar. O ilk aradıklarında zaten beni herhalde
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun verdiği destekten faydalandı. Dedelerinden kalan arsayı değerlendirerek küçükbaş hayvancılığa başladı. Erzurumlu çiftçi Osman Yıldırım mor karaman cinsi koyun yetiştiriyor.
Mor Karaman üretme çiftliği olarak kurduk bunu. Bu bölgedeki Iğdır'daki üretme çiftliğinden, devletten üretme çiftliğinden safkan Mor Karaman ırkını buraya getirdik. Biz de bu üreterek bu bölgedeki vatandaşlarımıza damızlık olarak satmayı düşünüyoruz.
Erzurumlu çiftçi Osman Yıldırım önce destek aldı bu büyük çiftliği kurmak için. Araştırmalar yaptı ve en doğru yatırımın mor karaman cinsi koyun yetiştirmek olduğuna karar verdi.
Bizim bu bölge için en idealini Mor Karaman'dan şaşmayın dediler bize. Biz de onların o tavsiyeler üzerine Mor Karaman üzerinde karar kıldık. Bunu üretmeye karar verdik yani.
Yıldırım koyunlarını tam teşekküllü bir çiftlikte yetiştiriyor.
Bakım kolaylığı var. Bir de hayvanlarımızda bu idrarından dolayı, pisliğinden dolayı vücuduna yapışmalar oluyordu, çeşitli şeyler oluyordu. Ve buna da hayvan sağlığına da şey oluyordu. Bunu tam teşekküllü yaptık yani bunu. Ve o yaptığımız için de çok
Ankara'da şey yaptım. Yani.